Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar, iyi haftalar değerli izleyiciler. Bugün yirmi dokuz Nisan Pazartesi on dokuz sıfır beş ana haber bültenimiz başlıyor. yirmi dördüncü şampiyonluk yolunda Galatasaray'ımız adım adım ilerlemeye devam ediyor. Son olarak da Yukatel Adana Demirspor deplasmanında aldığımız üç sıfırlık galibiyet sonrasında yine takımımız adına rekorlar ve birçok önemli istatistikler ortaya çıktı.
Galatasaray'ımız yirmi dördüncü şampiyonluk yolunda rekorlara doymuyor. Lider Galatasaray'ımız Adana Demirspor engelini üç golle aştı ve kendisine ait olan ligde üst üste en çok maç kazanma rekorunu on beşe çıkardı. Sarı Kırmızılılar ligde en son Hatayspor deplasmanında kaybettikten sonra çıktığı yirmi ikinci maçında kaybetmedi. Süper Lig'deki son on dört maçını kazanarak geçen sezon Ekim iki bin yirmi iki Mart iki bin yirmi üç arasında kırdığı lig rekorunu egale eden Aslan, lig tarihinde üst üste on beş galibiyet alan ilk takım olarak rekorunu geliştirdi. Aslan'la bu sezon rekorları alt üst eden teknik direktörümüz Okan Buruk da otuz dört haftada doksan üç puana ulaşan ilk yerli teknik adam olarak adını Türk futboluna bir kez daha altın harflerle yazdırdı. Takımımızın kilit oyuncularından Mertens, Adana Demirspor karşısında da çok etkiliydi. Ziyech'in perdeyi açan golünde asisti yapan Belçikalı Yıldız, son olarak da Icardi'ye gol pası vererek Arjantinli oyuncumuzun gol krallığında zirveyi tek başına kapmasını sağladı. Son altı karşılaşmada iki golünün yanına yedi asist eklemeyi başaran tecrübeli futbolcu, böylece ligde toplamda on beş asiste ulaştı ve asist krallığında liderliği tek başına ele geçirdi. Adana Demirspor karşılaşması öncesi son beş karşılaşmada rakip fileleri altı kez sallayan ve bir de gol pası veren Icardi yine formundaydı. Arjantinli süperstar son dakikalarda sahneye çıktı. otuz bir yaşındaki santrofor penaltı noktası üzerinden şut çekerken skoru belirledi. Icardi ligde yirmi birinci kez rakip fileleri havalandırdı.
Yukatel Adana Demirspor'u üç sıfır yendiğimiz maçta kaptanımız ve tecrübeli file bekçimiz Fernando Muslera hem kariyer hem Süper Lig rekorunu kırdı.
Fernando Muslera Süper Lig tarihine geçti. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'ımızın otuz beşinci haftada konuk olduğu Yukatel Adana Demirspor'u üç sıfır mağlup ettiği müsabakada tecrübeli eldivenimiz Fernando Muslera hem kariyer hem de lig rekoru kırdı. Uruguaylı kalecimiz iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Süper Lig'de doksan dakika görev aldığı normal sezondaki otuz iki maçın on altısında kalesini gole kapatarak efsane isimler Taffarel ve Mondragon'a ait rekoru ele geçirmişti.
Takım kaptanımız Yukatel Adana Demirspor mücadelesini sekiz kurtarışla bitirdi. Muslera bu maçla birlikte bu sezon otuz üç Süper Lig maçının on yedisinde kalesini gole kapattı. Uruguaylı eldivenimiz böylece kendisine ait olan bir sezonda on altı maçta kalesini gole kapatma rekorunu on yediye çıkardı. Bu sezon Süper Lig'de yüzde seksen bir ile en yüksek kurtarış yüzdesine sahip kaleci olan Fernando Muslera, Galatasaray formasıyla yüzde elli iki ile en yüksek gole kapama oranını yakaladığı sezonu geçiriyor. otuz yedi yaşındaki takım kaptanımız maç başına yediği sıfır nokta altı gol, topa başarılı çıkma ve tehlike engellemede bir nokta birlik oranıyla son beş yılında zirvesini gördü. Kulübümüzde geçtiğimiz günlerde sözleşmesini yenileyen Fernando Muslera, ayrıca Avrupa'nın beş büyük ligi içerisinde Inter kalecisi Sommer'le en yüksek ikinci kurtarış yüzdesine ulaştı ve sadece yüzde seksen dört nokta beş ile Paris Saint-Germain'in eldiveni Donnarumma'ya geçildi.
Trendyol Süper Lig'de otuz beşinci haftanın heyecanı yaşanacak hafta sonunda Türkiye Futbol Federasyonu otuz altıncı haftanın programını da duyurdu. Federasyondan yapılan açıklamaya göre daha önceki sezonlarda olduğu gibi ligin son üç haftasında birbirini ilgilendiren maçlar aynı gün ve saatlerde oynatılacak. Galatasaray'ımız on iki Mayıs Pazar günü otuz altıncı hafta maçında saat on dokuzda VavaCars Fatih Karagümrük'te Atatürk Olimpiyat Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Kulübümüz Göztepe'nin Süper Lig'e yükselmesi dolayısıyla bir tebrik paylaşımı yaptı. Yayımlanan paylaşımda Trendyol Süper Lig'e yükselen Göztepe'yi başarısından dolayı tebrik ederiz. Hoş geldiniz ifadelerine yer verildi. Kadın futbolu diyeceğiz. Galatasaray Petrol Ofisi erkek futbol takımımız gibi zirvedeki yerini bu haftada korudu. Sarı kırmızılı ekibimiz Bitexen bin iki yüz yedi Antalyaspor deplasmanında farklı kazandı ve son haftaya da lider girdi.
Ve maç başlıyor. Şampiyonluk için Galatasaray Antalya'da rakibiyle bin iki yüz yedi Bitexen Antalyaspor'la karşı karşıya geliyor. Başarılar Galatasaray. Kalesinde gördü. Eksi kırk bir averajla yirmi puanı bulunuyor. Şimdi Berna'ya doğru uzun bir top. Berna. Berna ceza sahasında Kristina var. Berna vurdu! Berna vurdu! Attı golü! Açtı kolları. Fotoğrafını çektirdi. Hemen başın başında golünü atıyor Berna Yeniçeri. Kimse beklemiyordu. Berna Yeniçeri. Klasik Berna Yeniçeri golü.
Bravo Berna. Galatasaray maça bir sıfır adeta galip başlıyor sevgili seyirciler. İşaret geldi. Ebru şimdi ceza sahasına doğru. Ebru vurdu. Eda aşırttı. Kalecinin, kalenin üstünden dışarı çıkıyor top. Ebru Eda işbirliği gol getirmedi. Şimdi orta geliyor Ebru'dan. Eda'ya doğru. Gol geldi. Gol geldi. İkinciyi yaparım dedi Eda. İkinciyi de gol attı. Eda. Ebru Eda işbirliği. Üçüncüde değil ikincide golü getirdi. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor mücadelede. Ebru. Kipo'ya doğru, Bakaradze'nin önünde kaldı. Kipo'ya bıraktı. Kipo vurdu. Top dışarıda. Şimdi hızlı çıkarsak ilk yarı bitmeden bir gol daha atabiliriz. Kipo. Kipo solda. Çok güzel pas Arzu'ya doğru. Arzu! Offside. Düdük geldi şimdi. Ebru koşuyor. Atladı topun üstünden. Berna elle müdahale olabilir. Top dışarıda. Şimdi korner kullanılacak. Berna topun başında. Berna kullandı. Ön direkte Eda. Uçan Eda önünde kaldı. Karambol anı. Elanur! Elanur! Golü kokladı adeta. Elanur'un golü. üç sıfır yapıyor durumu Elanur. Arzu'ya destek vermek için onun formasını duvara asmışlar. Kameraman arkadaşım Sedat Kutlay da bu enstantaneyi ekranlarınıza getiriyor. Benan kaptı topu. Oyun devam ediyor. Mapepa, Chris, Kristina Bakaradze, Elanur şimdi kaleciyle karşı karşıya. Elanur vuracak. Elanur vurdu. Harika gol Elanur'dan. Kaleyi gördü. Harika attı Elanur. Kendisinin ikinci, takımımızın dördüncü golünü atıyor. Elanur Laçın. Bravo Elanur. Maça ikinci yarı dahil olmuştu. Elanur, Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin yirmi dokuzuncu haftasında Galatasaray'ımız bin iki yüz yedi Bitexen Antalya Spor'u dört sıfır mağlup ediyor. Sevgili Galatasaraylılar, şampiyonluk yolunda çok kritik bir mücadeleydi. dört sıfırla Antalya deplasmanından galibiyetle geliyoruz. Sarı Kırmızılı takımımız A L G ile son hafta beş Mayıs'ta karşı karşıya gelecek şampiyonluk için, şampiyonluk kupası için Galatasaray'ımız bu maça çıkacak.
E, tabii kazanmamız gereken bir maçtı. Yani burada iyi bir skor alıp e, bizim e, önümüzdeki maçta e, neler yapabileceğimizin mesajını vermemiz gerekiyordu. E, oyunun başından sonuna kadar tabii ki üstünü oynadık. E, daha çok gol sayısını arttırabilirdik. Daha net gol pozisyonları e, bulduk. E, ve kazanmamız gereken bir maçı kazandık. E, zaten arkadaşlarımız bunun bilincindeydi. Önümüzde, e, hafta başından beri çok doğru, çok iyi çalıştık. E, maçı aldık. Şimdi tabii öyle bir noktaya geldi. Artık son maç. E, kendi sahamızda oynuyoruz. Bu avantajımız var. Rakibimizi iyicene e, kontrol edeceğiz, bakacağız. Nedir, ne değildir. E, o maçı da alıp camiamızın beklentilerini karşılayacağız. Tabii ki şampiyon olmamız gerekiyor. Hep söylüyoruz yani Galatasaray isminin olduğu yerde yalnızca şampiyonluk olması gerekir. Şampiyonluk yakışır. Biz de şampiyonluğu e, alacağız, camiamıza e, hediye edeceğiz.
Antalya galibiyetinden sonra takımımız sevinçli bir şekilde görüyorsunuz. Cimbom.
Evet, e, öncelikle çok istediğimiz maçta istediğimiz gibi oldu. Çok şükür galibiyetle ayrıldık. Artık şampiyonluğu son maçta noktayı koyup kupayı elimize alacağız.
Evet, tabii ki hissettim, öyle zaten direkt kaleye vurdum. Ee, haftaya A L G maçında bizim <laughs> istediğimiz sadece tüm taraftarımızın arkamızda olması. Biz o kupayı onlarla hep birlikte kaldırmak istiyoruz. İnşallah da maçı kazanacağız ve şampiyon olacağız.
Öncelikle bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok güzel bir müsabakaydı. Antalya'nın bu sıcağında mücadele etmek gerçekten çok zor. Ebru'yla da antrenmanlarda bunu çok kez deniyorduk. Ee, antrenmanlarda da gol olmuştu. Ama bir Ereğli maçında yapamamıştık bunu. Dedik ki bu, bu, bu maç olur. İlkinde de direğe çok yakın gitti. İkincisinde de olacağını biliyorduk Ebru'yla, çalışmıştık çünkü. Mutluyuz. Ee, önümüzdeki hafta çok önemli maçımız A L G maçı. Şimdi bu maçı unutup ona odaklanmayız. Onu kazandığımız takdirde şampiyonuz. Bunun bilincinde, bunun farkındayız. Ona göre çıkacağız, ona göre çalışacağız. Umarım şampiyon olup taraftarımıza armağan ediyoruz. Önümüzdeki hafta şampiyonluk maçına tüm Galatasaray camiasını, tüm taraftarlarımızı bekliyoruz.
Takımım için, kendim için çok mutluyum. Gurur verici bir şey bu tabii ki de. Herkesin ayağına sağlık. Takımımı yürekten tebrik ediyorum. Haftaya da inşallah şampiyonlukla sezonu kapatacağız.
Bugün çok e, iyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. E, haftaya son maçta Florya'da taraftarlarımızın önünde o kupayı kaldırmak istiyoruz. İnşallah nasip olur. Bütün taraftarlarımızı bekliyoruz. Babam da her maça geldiği için babam her maça geliyor.
Neler söylersiniz? Nasıl duygulandınız mı?
Vallahi gurur duyarım. Ne diyeyim artık? Her maçına gidiyorum Ankara'ya, İstanbul'a, Antalya'ya.
Haftaya da şimdi İstanbul'a gelecek. Orada da şampiyonluğu.
Ne kadar büyük gurur, ne kadar büyük gurur.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Hafta sonunda stopu branşında takımımız bir tarih yazdı değerli izleyiciler. Galatasaray'ımız Land Challenger Cup'ta namağlup şampiyon oldu.
Kalamışlı Aslanlar Avrupa'da şampiyon. Galatasaray erkek su topu takımımız Len Challenger Cup'ta kupaya uzanarak tarih yazdı. Slovenya'da oynanan final rövanş maçında birinci periyodu beş üç üstün bitiren takımımız ikinci periyodu da yedi altı önde geçti. Üçüncü periyot sonunda on iki dokuz üstün olan Galatasaray'ımız karşılaşmayı on dokuz on üç kazandı. İlk mücadeleden de on dört altı galip ayrılan sarı kırmızılı takımımız Len Challenger Cup'ı kazanarak su topu branşında tarihi bir başarıya imza attı. Maçın ardından takımımız büyük bir coşku yaşadı ve şampiyonluk sevincini taraftarlarımızla da paylaştı.
Harika bir sezon geçiriyoruz. Hala bitmedi ama harika bir sezon geçiyoruz. Avrupa'da dediğin gibi namağlup her rakibi yendik. Burada da zorlu bir maç. Heyecan da olsa bir, e, çok güzel bir galibiyet aldık. Önce Galatasaray camiasına, sonra Türkiye'ye hediye olsun. Evet, taraftara teşekkür etmek istiyorum. Ultra Aslan Avusturya e, kendi başlarına yaklaşık kırk elli kişilik bir grup olarak geldiler ve burayı Samiye'ne, daha doğrusu Kalamış'a çevirdiler. Kalamış'taki konforu aynen yaşattılar bize. Onlara da çok teşekkürler. Sonsuz teşekkürler.
Yani bu çocuklar her şeyi hak ediyor. Gerçekten Avrupa'da ilk kupamız ve hani bizim idarecilik, oyunculuk dönemimize gelmedi ama idarecilik dönemimize geldi. Vallahi söyleyecek hiçbir şey yok. İyi bir farkla kupayı aldık. İnşallah bundan sonra da arkası da gelecek.
Yani bugün hakikaten muhteşemdi. Biz de kendi havuzumuzda kaldırmak isterdik ama Kıran'da denk geldi. Biz burada defalarca oynadık. Burada güzel anılarımız var. Bu kupayla burayı da gerçekten bu anılara ekliyoruz. Çok mutluyuz bu vizyon. Bu vizyonu koyup buradan devam etmek istiyoruz. Her zaman Avrupa'da olmak istiyoruz.
Çok mutluyuz. İlk Avrupa Kupası. Bence diyecek bir şey yok açıkçası. Acayip mutluyuz. İnşallah kutlayacağız.
Çok teşekkür ederim. We have big support also tonight. Uh, my feeling Galatasaray is all around the world. So wherever we are, we feel as at home. I am really proud of my team. They really play well. And uh, tonight we will enjoy.
Çok güzel bir akşamdı. Ee, burada da taraftarımızı görmek çok güzeldi. Galatasaray'ın bir özelliğidir bu. Nereye giderseniz gidin evinizde gibi hissedersiniz taraftar sayesinde. Bugün de öyle çok güzel, çok anlamlı anı olacak bir geceydi bizim için.
I now I think it's moment to we celebrate. I think we achieve a big cup. I think it's first in history of Galatasaray that we took Europe. So I think the, this team deserves it. Now about Turkish League, I will I will think tomorrow.
Ee, bugünün tadını çıkarmamız gerekiyor. Sonuçta tarihte bir iki başardık. Ee, bugünün iyice e, hak- hakkını verip yarından itibaren düşünmeye başlayacağız onu.
Evet, Avrupa'da e, benim bildiğim kadarıyla ilk kupa erkekler için. E, kızlar da daha önce İzmir Büyükşehir Belediye şampiyon olmuştu. E, biz kendi kadromuzla, kendi takımımızla, kendi oyuncularımızla şampiyon olduk. E, çok mutluyum. E, çocuklar başardı. Ellerine sağlık. Herkesin emeği fazla, sizlerin de var. E, çok mutluyuz.
E, gerçekten çok uzun bir sezon oldu. E, her şeyi çok iyi ayarladığımızı düşünüyorum. Her şeyi çok güzel yaptık bence takım olarak. E, Türkiye ilk defa erkek olarak, e, takım olarak biz bu kupaya getirdik. E, umuyorum bundan sonra Türk takımları buralarda daha çok olurlar. Daha çok bu kupada yarışabiliriz.
Duyguları ifade etmek çok zor. Türkiye'de bir iki başardık. Türkiye topunu Avrupa'dan erkekler liginde ilk defa bir Avrupa Kupası kazandırdık. Çok gururluyuz. Bu kulüp, bu gururu kulübümüze yaşattığımız için ayrıca mutluyuz. İnşallah devamı gelecek.
Ben her şeyden önce bizi desteklemeye gelen taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizim için, gerçekten bizim için çok değerliydi. Desteklerine çok ihtiyacımız vardı. Harika bir galibiyetti bizim için. Avrupa'da şampiyonluğu da gördük. Darısı önümüzdeki senelere artık.
Burada takım gibi oynadık. Hep beraber birbirimizin arkasını kolladık. Şimdi sırada lig var. Yine iki, iki şampiyonluğu da alacağız.
Kolay kolay ifade edebileceğimi düşünmüyorum. Normalde biliyorsunuz severim konuşmayı ama şu an gerçekten konuşamıyorum. Bu benim kariyerimdeki ilk Avrupa Kupam, ilk altın madalyam Avrupa'da. Ve yani ne diyebilirim bilemiyorum. Bu takım arkadaşlarımı inanılmaz seviyorum. Antrenörümü çok seviyorum, yöneticilerimi çok seviyorum. Bu kulübün parçası olduğum için gerçekten çok gurur duyuyorum. Burada inanamıyoruz ya, ısınmaya çıktık. Maçın stresi ve heyecanı üzerimizde. Taktikleri konuşuyoruz. Hocanın söylediği taktikleri tutmaya çalışıyoruz. Birdenbire Ultra Aslan'ın sesiyle karşılaştık. Hakikaten ne, ne diyeceğimizi bilemiyoruz.
Muhteşemler.
Hepinin, hepsinin ayağına sağlık ya.
Umarım da devamı gelir. Önemli olan şampiyon olmak değil, şampiyonluğu devam ettirebilmek. Bu bütün e, emeği geçen takım arkadaşlarım, antrenörlerim ve aileme, öncelikle anneme çok teşekkür ediyorum.
Ya gerçekten <clears throat> bugün özelinde değil, yani sezon başından beri iki tane büyük hedefle ilerledik. Öyle çalıştık. İlk hedefimiz buydu. Challenger Cup'tı. Güzel bir sonuca ulaştık. Çok mutluyuz. Ee, şimdi asıl hedefimiz Enka maçı, Süper Lig. Orada da şampiyonluğu görmek istiyoruz. Önümüzdeki hafta başlıyoruz. Döner dönmez başlayacağız çalışmalara.
Final mücadelesi sonrası düzenlenen seremoniyle Galatasaray'ımız şampiyonluk kupasını havaya kaldırdı.
Bu şampiyonluğa dair tüm detayları Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında yayınlanacak özel programda izleyebileceksiniz. Kalamışlı Aslanları bizler de bir kez daha tebrik ediyoruz. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizde devam ediyor. Paris Saint-Germain Lig birde bitime üç hafta kala şampiyonluğunu ilan etti.
Monaco kaybetti. Paris Saint-Germain Fransa Lig birde on ikinci kez şampiyon oldu. Paris Saint-Germain Lig birin otuz birinci haftasında evinde Le Havre'la üç üç berabere kalmasına rağmen Monaco'nun Lyon'a üç iki yenilmesiyle bitime üç hafta kala şampiyonluğu garantiledi. Bu sonuçların ardından yetmiş puanla zirvede bulunan Paris Saint-Germain, elli sekiz puanda kalan en yakın takipçisi Monaco'nun önünde şampiyonluğa ulaştı. Başkent ekibi üst üste üçüncü olmak üzere on ikinci şampiyonluğunu elde etti. Paris temsilcisi ligin geride kalan otuz bir maçında yirmi galibiyet on beraberlik yaşadı ve sadece beşinci haftada evinde Nice üç iki kaybederek yetmiş puan topladı. Bu karşılaşmalarda rakip ağlara yetmiş altı gol gönderen Paris Saint-Germain, kalesinde ise yirmi dokuz gol gördü. Paris Saint-Germain son on iki sezonda onuncu kez şampiyonluğa ulaşırken, bu dönemde sadece iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Monaco ve iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Lille ipi önde göğüslemişti. elli dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nu Hollandalı sporcu Frank van den Broek kazandı. Bir hafta boyunca pedalların çevrildiği iki bin yirmi dört Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nda heyecan sona erdi. Tur iki bin yirmi dördün sekizinci etabı olan İstanbul-İstanbul etabı olumsuz hava koşulları sebebiyle nötralize edildi. Beşiktaş Meydanı'ndan başlaması planlanan yarış öncesinde yağmurla birlikte yolların kayganlaşması sonucu organizasyon komitesi, sporcu temsilcisi, takım temsilcisi ve hakem komitesi etabın nötralize edilmesine karar verdi. Son turun nötralize edilmesiyle yedinci etap sonunda genel klasman lideri durumundaki D S M Firmenich PostNL sporcusu Frank van den Broek, elli dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nu kazandı. Hollandalı sporcu yirmi beş saat elli üç dakika dokuz saniyelik derecesiyle turkuaz mayonun sahibi oldu. Terengganu ekibinden Eritreli bisikletçi Merhawi Kudus genel klasmanı ikinci sırada tamamlarken Polti Kometa takımından Büyük Britanyalı sporcu Paul Double da turu üçüncü olarak bitirdi. Sprint klasmanını lider olarak tamamlayan D S M Firmenich PostNL takımından Danimarkalı Tobias Andresen yeşil mayonun, Bike Aid takımından Alman bisikletçi Vincent Dorn, tırmanış klasmanını lider bitirdiği için kırmızı mayonun, Türkiye Güzellikleri klasmanını da birinci sırada tamamladığı için beyaz mayonun sahibi oldu. Q otuz altı nokta beş Pro Cycling takımı ise takımlar genel klasmanını ilk sırada noktaladı. Bu haberle birlikte on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Güzel bir akşam, güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.